Hani böyle her mesela şey tipi oluyor ya böyle. Her olayla ilgili bir yaşanmışlığı var. Mesela <laughs> bilen kendini biliyor.
Ben gidiyorum abi.
Karşınızda Sinan, Batu ve at kafası. Ne diyorsun sen ya, bu neyin kafası? Kafaların mimarı.
Evet arkadaşlar, Kafa Mimarı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane tatlış bir tatlış konuğumuz var. Fıstıklar. Sevgili canım arkadaşım, canım dostum Batuş'um da burada.
Evet Sinancığım. Güzel bir program olacak. Daha farklı konulara değineceğiz.
Evet, yani ilk defa böyle varoluşsal sohbetlerle kaybolacağız inşallah kanalın içerisinde.
İnşallah. <laughs>
Batu, biraz seninle bir şeyler söylemek ister misin? <laughs> Kanalın girişiyle alakalı. Harika olacak.
Mükemmel olacak. Berk'in verdiği motivasyonla. <laughs>
O zaman alkışlarla.
Pınar ve Naz'ı çağırıyoruz. Evet. Kızlar hoş geldiniz.
Hoş
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
geldiniz.
İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Ben çok heyecanlandım şu an.
Nasıl gidiyor hayatınız? Okul hayatın senin bitti, senin devam ediyor mu?
İş çalışıyoruz ikimiz de.
İkiniz.
İkimiz de çalışıyoruz.
İş hayatı nasıl? Okuldan iş hayatına geçmek.
Yani bir süre boştum ben zaten. O yüzden şu an çalışmak iyi geliyor yani. Hani o boşluk beni biraz o virüs zaman falan yormuştu yani.
Ya aynen.
O yüzden şu an çalışmaktan çok mutluyum.
Mutlu.
Süper. Sen?
Öyle var. Ben de boş duramıyorum.
Süper. Süper. Peki kendinizden bahsedebilir misiniz öncelikle?
Süper.
İnsanlar da sizi ufakça bir tanısın etsinler.
Buyur Nazcığım önden.
Bilgideydim ben. Mezun oldum.
Ne mezunusun?
Mayıs'ta işletme mezunuyum.
Hı hı.
İşte sonra bir master falan filan düşündüm ama olmadı tabii ki de. Yapamadık yani.
Yurt içinde, yurt dışında.
Direkt virüs çıktı, yok yurt dışıydı falan. Öyle yani. Başka bir şey yapmıyorum.
Ne işle meşgulsün?
Ne işle meşgulüm? Üretim.
Üretim.
Evet.
Bir fabrikanın üretim bölümünde çalışıyor musun yani?
Üretim kısmı.
Yok hayır yani bir şirkette çalışıyorum.
Hı hı.
Üretimle alakalı çalışıyoruz.
Özel bir şirket.
Özel bir şirket evet.
Ben bir SEO ajansında çalışıyorum. Daha yeni başladım yani. Yeni şu an.
SEO'nun ne olduğunu biliyor musun? Search Engine Optimization.
Tebrik ediyorum. Bravo.
Gerçekten mi?
Bravo.
Oha.
Yeni başladım yani. Bilgi işletme mezunuyum.
Orada bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim, bölerim ama.
Bugünü beklemiş gibi değil mi?
Denizciğim, sonunda başardım. Öpüyorum seni. Evet, çok özür dilerim.
Deniz mi?
Çok pardon.
Bilgi işletme mezunuyum. 96'lıyım.
Peki o zaman sana şunu sormak istiyorum. İkiniz de daha doğrusu çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Türkiye'de bir kadın olarak çalışmak, yani bazı tabular var maalesef. Bunları kırmak için kendi bir senelik tecrübenizi anlatır mısınız? Yani hani nasıldı? Kadın olmanın farklılığı neydi yeni işe girme dışında?
Sizce var mı?
Şahsen ben bunu hissetmedim yani. Hani ben bunun bir zorluğunu çekmedim ama bu benim şansım olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bunun zorluğunu çeken eminim bir sürü insan vardır.
Hı hı.
Ama artık yeni yeni artık çok büyük şirketler de hani buna göre pozitif ayrımcılık yapmadan bir şekilde işte kadın platformlarını öne çıkarak yardımlar yapıyor bence.
Hı hı.
Yani birkaç sene sonra gerçekten daha güzel bir yerlere gidebileceğine inanıyorum ben bu durumun.
Eminönü'nde falan. Bir tane kadın çaycı görmedim.
Çünkü Eminönü'nde zaten kim çalışıyor? Zaten genelde erkek nüfusu çalışıyor yani.
Hayır. Artık kadın da çok fazla.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne bileyim ben hep kapalı çarşı gözümün önüne geliyor
Esnaf olarak mı?
Esnaf değil.
yani.
Yani genelde bir iş adamı oluyor ama derken ben de Eminönü esnafıyım.
<laughs> Esnaf amcalar. Benim gözümün önüne gelen öyle.
<laughs>
Hayır, benim gözümün önüne öyle geliyor. O yüzden dedim.
Ama sen de bir amca olma yolunda ilerliyorsun yavaş yavaş.
Yani öyle istiyorum.
Eminönü'nde çok hızlı uyum sağladın.
Evet.
Ha, Eminönü'nde mi çalışıyorsun?
Evet.
Ha tamam, söylesene baştan burada konuşuyorum.
<laughs> O
Dükkanı Eminönü'nde.
Başladım kapalı çarşı.
Eminönü'ndeki amcalardan biri de benim.
Umarım öyle olursun.
Transitiyle.
<laughs>
Peki sizce kadın olmanın en güzel yanı ve en kötü yanı ne? En büyük avantajı ne? En büyük dezavantajı ne?
Şöyle, en büyük dezavantajı bence istediğimiz yere istediğimiz saatte çok özgür bir şekilde davranarak, atıyorum bir sokaktan, karanlık bir sokaktan ben çok rahat yürüyemiyorum, bilmiyorum Nazcığım seni ama yani özellikle benim
<laughs> Ben bayağı rahatım.
Naz kaptırıyor, kulaklıkları takıyor gidiyor.
Ben...
yani mesela Zekeriyaköy'de küçüklüğümden beri arabam olmadığı zamanlardan bahsedeyim daha doğrusu. Çok yürürdüm ve o zamanlar o ıssız sokaktan yürürken ben aşırı tedirgin olurdum. Ama erkek olsaydım büyük ihtimal bu kadar tedirgin olmayacaktım yani bence.
Ben oluyorum.
Gerçekten mi?
Sen niye oluyorsun?
Ama ol zaten. Bence sen de ol.
Yani karanlık yol abi yani. Ne yapacakları belli olmaz.
Ama karanlıktan korkmak başka bir şey. Orada başıma birinin bir şey geleceğinden ötürü hani o durum farklı bir şey. Konuşamadım şu an ama.
Ben de bir şey gelebileceğini düşünebiliyorum. Yani.
Ki gelir yani, ben öyle düşünüyorum. Hep.
Abi,
Karanlık yol nerede kaldı ki İstanbul'da ya? Tam da orada yürümem işte, anladın
Önemi yok yani örnek.
Ama sen alışkınsın diye.
mı?
Yani örnek.
O zaman size bir soru. Bir yoldan gidiyorsunuz, yol ikiye ayrılıyor.
Tamam.
Bir tanesi karanlık olan, diğeri aydınlık olan.
adam Ezel sahnesini anlatıyor.
Şöyle. Evet.
Ama şöyle bir durum var. Karanlık olan yol varacağınız yere sizi daha çabuk ulaştıracak ama karanlık.
Bir saniye. Bir saniye.
Aydınlıktan giderim.
Diğeri aydınlık.
Ben de aydınlıktan gidiyorum.
Ben Ömer'i aldatsam bile yine karanlıktan girerim. <laughs>
Evet, ezelciler buradan.
Ezelcilere hepsine selam olsun.
<laughs> Soru bu. Devam.
Aydınlıktan giderim ben.
Net aydınlık canım.
Ama kısa yol diyor.
Bana ne?
Ne kadar kısa.
Çat diye. Ya yarı yarıya kısaltacak yani yolunu.
Yok.
Yani o kısalttığım yol benim.
Ben karanlığa girerim.
Gereksiz riske girmem herhalde.
Ya ölürüm ya çıkarım.
Araba kullanırken de
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
gerilirim zaten.
Kanka sonuçta benden korkmayacaklar mı?
Aynen öyle.
Ama bir tane bir dayı gelse şöyle okkalı <laughs> ben de korkabilirim kanka.
Ya o yürüdüğün yolu bir daha geriye ne kadar hızlı dönüyorsun?
Ya işte sen o dayıdan mesela erkek olarak korkuyorsun. Bir de bu Türkiye'de yaşanan kadın cinayetleri veya gasp, tecavüz bilmem ne bunları düşün. Her gün haberlerde bir sürü şey izliyoruz.
Hı hı.
Pardon seni kapattım biraz.
Yok yok.
Ve bu haberleri görerek bir kadın olarak oradan geçmeyi düşün bir de, anladın mı?
Kadınlar yani daha farklı erkeklere göre yani psikolojik olarak ve hani Bence var ya kadın olmanın avantajları. Yani en basitinden gece hayatı var yani abi.
Tabii ki var.
Ama onun da derdi var işte, anladın mı? Yani mesela sen dört kız evet dışarı çıktın, tamam çok güzel. Bir noktada şey düşünüyor mesela, bir erkek grubu geldi oraya. Sanki onun hakkı hani sanki ben oraya onunla konuşmak için çıkmışım, hani eğlenmek için çıkmamışım da benim bir noktada amacım da hani
Evet.
Ama
Ben mesela hayatta bir
hoşuma gidecek
bu başka bir şey.
şey söyleyebilir miyim?
sanki gibi hissediyor.
Ben mesela
Aşırı bence sığ hani.
Sadece kız grubunun arasına gitmezsin değil mi?
hayatta hayatta kız
A, bakması
Ben de gitmem.
grubunun arası.
bile ama kendi gibi düşünme.
Düşünsene abi, bir kızla tanışacaksın ve dört tane kız konuşuyor abi yanında.
Çok tehlikeli.
Ay sen hangi okuldasın?
Hayır hayır, ondan bahsetmiyorum. Mesela bir erkek grubusun.
Ama diğerlerine de birer tane arkadaşını götürmen lazım orada.
Ya hayır ondan hayır
O ne abi?
<laughs> Mesela Berk.
ya.
Batu değil şey.
Berk olayı kökünden çözüyor.
<laughs> Batu duydun mu Berk'i?
Hayır.
Batu yok değil.
Aa, <laughs> bir de muhakemesini yaptı.
Bir anda onun şey yani aklım karıştı. Herhangi 2-3 tane arkadaşını götür. Benim de sevgilim var.
Arda mesela.
O ne abi?
Batu'nun da sevgilisi var.
Dört kişi birden masamıza gelse
Arda var.
Arda'yı mesela çağıracağım.
herhalde.
Ne yapıyoruz?
Mesela bir kız grubu var.
Yürüyorsun kanka.
Girer misin abi? Mesela bir tane bir kızı çok beğendin kız grubunda. O araya girip o bütün kızlarla muhabbete girer misin onun için?
Ya bütün kızlarla muhabbete girmem ama o kızla muhabbete girerim.
Bir anda hepsi.
Kanka kız kıza çıkmışlar ama bırakmıyorlar
Dört
Ha işte
birbirlerini.
kızlar mesela.
bak pardon, kız kıza çıkmışlar işte ne ya?
Abi bırakmıyorsa zaten kızın böyle bir derdi yoktur. Yani o sen hani merhaba diyorsan ve hani o seninle muhabbet etmeyip kız arkadaşlarıyla muhabbet ediyorsa ya da beraber bir şey yapıyorsa, çok tutkulu değilsen yani zorlamanın mantığı yok.
Nasıl bir tutum?
Ya aşık olmadıysan gördüğün kıza.
Görüp aşık olabilir misin?
Olursun. İlk görüşte aşk var mıdır?
Ne bileyim filmlerde var ya.
Ya.
Bence vardır. Ya aşk değil ama kesinlikle ilk başta o enerjim eğer benim tutmuyorsa o aşk enerjiyse bilmiyorum yani tam tarif edemiyorum ama <laughs> o enerjiyse o enerji ilk başta tutuyorsa devam ediyor, tutmuyorsa da asla olmuyor
Bence de vardır ya. Genelde tutmuyor zaten.
Ya bu olabilir ama ilk başta böyle birini görüp tutulamazsın yani direkt.
bende. Ay yok bence de evet.
Ya anladın mı?
Tutulmak değildir o ya.
Yani
Aşk
Mesela birini
büyük
değildir
görüp bununla
konuşmayalım.
yani.
konuşmam lazım, bununla tanışmam lazım.
Bence de büyük konuşmamak lazım.
Büyük konuşmamak lazım. Hayatına daha ne kadınlar çıkacak Batu.
Ne yaptın şu an ortalığı?
Saçma sapan şeyler söyleme ya. Ben geriliyorum oğlum.
Duymadı da kalıbın basarı evet.
Kızın sikinde değil ama ya. Köfte yiyor hala.
<laughs> Aşkım beni kaybediyordun ya.
Neden hep kadınlar erkeklerin açılmasını bekliyor?
Hiç öyle bir şey yok bence
Evet ya.
Ben çok beğenirsem
ya.
Yani sen gidip konuşuyor musun?
giderim ya.
Ne haber? Hani direkt. Giriyor musun?
Yani ben tanışırım.
Beğendiğin bir çocuğun yanına gidip tanışır mısın laps diye?
Ya bu zamana kadar böyle bir şey olmadı bu arada ama tanışırım yani.
Tanışırız sen.
İşte hayatım olmadığını için söylüyorum ya.
İşte kimseyi beğenmedim için.
Ama çok beğendiğim bir yani çok beğenip hakikaten çok tanışmak istiyor olmam lazım.
Ama konu çok beğenmek değil ki. Bir erkek bir kızı güzel bulursa, sevgilisi yoksa, bekarsa o gün. Nasıl arkaya yazıyor <laughs> biliyor musun? <laughs>
Bekar o gün.
Bir kız, ya bir kızı çok beğenmesine gerek yok. Beğendiği herhangi bir normal güzel bulduğu, bütün erkeğin güzel diyebileceği bir kıza gidip tanışıyor.
Evet.
Ama kızlar bunu yapmıyor. Kızların bunu yapması için illa çok yakışıklı olması lazım.
Ya artık öyle tanışılıyor mu ya?
Çok bir şey olması lazım.
Çok yakışıklılık benim için çok bir şey ifade etmiyor şahsen.
Hayır veya çok bir şey yani.
O yüzden çok yakışıklı diye gidip tanışmam büyük ihtimal ya.
E o zaman peki bir insanla nasıl tanışıyorsun?
Mesela çekim öncesi tişörtümle beni görseydi tanışmazdım muhtemelen bir gece kulübünde.
Tanışmıyor. O tişört evet.
<laughs>
Bir tık.
Belki çıkabilirdi galiba mekandan.
Hayatım şimdi diyorsun ya hani tanışmadım diye. İşte tanışmıyorsunuz çünkü. Hep böyle bir boş verler var.
Evet.
İşte o gelsin bilmem ne.
O gelsin diye de beklemiyorum ki ya.
O gelse ama konuşur.
Ben gece kulübünde öyle bir yani bilmiyorum.
Ya bu gece kulübü olarak yargı ama bir yerde, kafede de olabilir, bir yerde de olabilir.
Her olduğunda, her dışarı çıktığında demiyorum ki. Yani kesinlikle olmuştur. Abi çok iyi değil mi dediğim birisi yani.
Kesin olmuştur evet ya. Ya bilmiyorum.
Neden gidip konuşmuyorsun?
Evet haklısın.
Evet.
Neden gidip konuş? Tabular yani.
Ne tabusu?
Herhalde tabular gerçekten. Ya kadınların belirli şeyleri yapmamasına üzeri yapmaması. Ya Türkiye'de bu yapıldığı zaman biraz daha hani basit bir kız gözüyle bakılacak ona büyük ihtimal yani, anladın mı?
İşte değil.
O adamın sana ciddi gözle bakma ihtimalini azaltıyorsun.
Ya bence hiç değil ya, öyle bir şey
Bu Türkiye'de böyle
Değil.
düşünmüyorlar.
görünüyor. Ben bunu böyle düşündüğüm için söylemiyorum ama evet karşımdakine onu yansıtmak istemem. Öyle bir algı yaratmak istemem yani.
Yani şöyle, bence şöyle bir algı var. Bunu herkese de söyleyelim. Bir erkek bir kadına gittiğinde 10 üzerinden 2 mutlu oluyorsa, bir kadın bir erkeğe geldiğinde o erkek 10 üzerinden 6 mutlu oluyor.
Neden?
Ne altısı?
Egon mu tatmin oluyor?
8 9'u. Kaç kere yaşadın? <laughs> 1 2'dir.
<laughs>
Mütevazı.
Hani yani bilmiyorum hani bence daha güzel oluyor yani.
Tabii canım.
Neden seni bu kadar mutlu eden ne?
Hayır çünkü sana muhtemelen atıyorum
Çok başımıza geldiği için bunu önemsemiyoruz.
evet evet.
Hayır. Bir de kızlar gün içerisinde güzel bir kadın gerçekten kötü veya iyi şekilde güzel olduğu hissiyatı bir şekilde hissettiriliyor. Barzolar laf atıyor. Bundan kadınlar rahatsız oluyor ama aslında bilinç altında senin gururun okşanıyor.
Hı hı. Egosu belki de tatmin
Aa bence kesin
Aynen.
oluyor mu?
bu okşanmıyor. <laughs>
Hayır ya bu kötü bir şey. Bundan rahatsız oluyorsun. Kendini kötü hissediyorsun. Ama demek ki seni beğenmiş ki hayvan konuşamadığı için laf atmış. Veya bir erkek gelip tanışalım mı dediğinde senin bir şekilde egon okşanıyor içeride. Ama mesela bir erkek sokakta <laughs> yürürken
O karıya bak. <laughs>
bir kız hop yavrum falan dediğini hayal edebiliyor musun? Veya <laughs> normal yani çok nadir oluyor işte kadınlar da gelip açılmıyorlar falan filan.
Edemiyorum. <laughs>
Sizin gündelik hayatta egonuz daha çok okşanıyor. Erkekler bunu nadir yaşadığı için kadınlara göre daha çok mutlu oluyorlar bence.
Mantıklı.
Peki bir soru sorabilir miyim? Gerçekten bir erkek işte sizle gelip tanıştığında mutlu oluyor musunuz? Yakışıklı olsun olmasın yani yeni bir insanla tanıştınız.
Ben artık neden çok rahatsız oluyorum biliyor musun? Eskiden olmazdım. Belki biraz olgunlaşıp büyüdüğüm için olabilir. Şimdi ben mesela dışarıda arkadaşlarımla eğleniyorum vesaire.
Hı hı.
Ki kız erkek de olabilir, kız kız da olabilir, fark etmez. Bence masaya gelen insanın bir tık şey anlamında yanlış yaptığını düşünüyorum. Hani belki o sırada bu masaya gel, hani bu masada belki bir şey konuşuluyor ya da bu insanlar belki dışarıdan biriyle konuşmak istemiyor.
Hı hı.
Hani o masaya gelme olayı beni aşırı Taciz gibi geliyor. Yani kötü anlamda bir taciz değil. O senin sosyal alanını o anlık taciz ediyormuş gibi hissediyorum.
Fakat şöyle bir eleştiri var. Belki o insan hayatının aşkı olacak ve senle ilk defa, sana ilk defa selam diyor yani.
O yüzden ben de gitmem mesela.
Bence bilmiyorum.
Ya bence rahatsız edici olmadığı sürece gelip tanışmak istemesinde bir şey yok.
Evet.
Şey kötü
İdeali ne bunun?
Ne bileyim.
mesela. Ne?
İdeali ne bunun?
Pardon.
Yani ideal bir tanışma nasıl olmalı?
Diğerine.
İlk.
Evet, ilk tanışma.
Bence ya gece kulübündeyse eğer arkadaşımın arkadaşı olsa aynı ortamda denk gelmiş olsak çok iyi olur.
Tamam.
Ama seni hiç tanımıyorsa mesela gördü, beğendi. Aslında uyuşabileceğiniz de bir tipleme.
Ya açıkçası şunu söyleyeyim, o sırada biraz sosyal medya bende devreye giriyor.
Seninle tanışmak için nasıl olacak?
Eğer hiç benim çevrem, ya bir stalk yaparım büyük ihtimal çünkü hiç benim çevremde değilse korkarım biraz. Ya bir tık daha en azından fikir alabileceğim biri olsun falan isterim. Bilmem, herkese güvenemem çünkü yani.
Ya ortamın olması lazım.
Adamsın ya.
Ya bir çevreden olması, ya çevreden derken benim
Pınar Başkan harbiden delikanlı bir kadın.
yani abi hani Türkiye'de
<laughs>
Doğru.
yaşıyoruz, neyin ne olacağı belli olmaz. Ben nereden güveneyim o adama ya?
Hiç tanımadığın biriyle tanışmaktan çekinirsin.
İşte
Evet.
Bir de anlaşamazsın gibi geliyor ya.
keşke öyle bir dünya düzeni olsa ki kadınlar da erkeklerle tanışmaktan korkmasa, erkekler de kadınlardan korkmasa.
Dünyada böyle bir düzen var. Aşk mı, para mı, kariyer mi?
Sıralama mı yapayım, bir tanesini mi seçeyim?
Bir tanesini seç. Ama kariyer derken zaten şey değil mi? Zaten çok kariyerli olursam çok param olur falan değil yani.
Ya kariyer mi daha çok tatmin eder, aşk mı gibi bir soru.
Evet. Para da var şimdi.
Parayı atma, düşün yani.
<laughs> Ya ben onu seçerdim.
<laughs> Biz direkt çünkü parayı aldık gittik değil mi?
Ben de kesin para derim de.
<laughs>
Şimdi para da yani. Para ya.
Kaç para yani?
Para para.
Bir de
<laughs> Ona
Ona bağlı.
döviz olması lazım.
bağlı.
Fark etmez para yani.
Yok fark eder, TL artık yani. 1000 lira verseler 100 dolar yapıyor zaten.
Çok şey yapmayalım. <laughs> Tekrar gündeme girmeyelim. Para yani.
Para.
Evet.
Sen? Sen bence aşkı...
Aşk.
Bak, direkt abi.
Sen insan sarrafısın ama.
Direkt, direkt, direkt. Berk arkada patatesini yiyip birasını içiyor ya. Bir sevgiliniz var ve 3 tane ortak özellik seçebileceksiniz. Bu üçü ne olurdu?
Ben de ve onda olması gereken.
Yok sende var zaten. Duygusal olması, ne bileyim işte tatlış olması, göbekli olması, kısa boylu olması olabilir.
Anladım. Anladım.
İşte ne bileyim
Sıska ve göbekli olabilir mi?
sıskı göbekli olabilir falan. Bunları <laughs> genel bir çerçevede düşünüp bana 3 tane özellik söyler misin?
Az konuşsun. Çok konuşan insanlardan aşırı nefret ederim.
Ne dese patlıyor.
<laughs> Ben çok konuşuyorum ya.
Artık bir sus falan.
<laughs>
Hayır hayır şey anlamında.
Evet hayatım sendeyiz. <laughs>
<laughs> Ben konuşuyorum ama. Şey hani böyle her mesela şey tipi oluyor ya böyle. Her olayla ilgili bir yaşanmışlığı var. Mesela <laughs> bilen kendini biliyor.
Ben gidiyorum abi.
<laughs> Program artık silahsız devam edeceğiz. Evet.
Evet.
Of, hayır mesela diyorsun ben ama bu konu detay neyse tamam.
Yok üçü de söyle, üçü de söyle.
İki tane bir tane söyledim şu an. Az konuşsun. Yani her olaya bir yorumu olmasın diyelim.
Yok az konuşsun.
Her olaya bir yorum olmasın.
Ha, tamam var.
İkincisi dürüst olsun bence. Yani dürüst olunmalı hani.
Neye göre ama şimdi?
Ya mesela yalan gerek yok yani.
Dürüstüm, dürüstüm. New chance beginning.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Şöyle falan geliyor.
<laughs>
Neyse.
Evet.
Dürüst olsun.
<laughs>
Yalan söylememeli asla.
Söylemem.
Sonuncuyu bilmiyorum galiba.
Söylemem.
Bir de zeki olsun. Aynen, aptal insanları tahammül edemem çünkü.
Güzel. Aradığı, bir kadının aradığı 22 kriterde 2 tanesine sahibim.
3'te 2.
Bir alkış alabilir miyim kendime?
Bravo.
Ben bu yolda yürürüm aga. Senin 3 tane.
Spora yatkın olsun ki birlikte spor yapabilelim. Ben çok severim birlikte. İşte spor salonuna gitmek olur, ata binmek olur, başka bir şey olur ya da masa tenisi oynayalım falan.
Hı hı.
Aa, masa çok keyifli.
Ondan sonra empati yeteneği inanılmaz güçlü olsun. Ben kendimin de öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Olay yaratma şeyi azalıyor bence yani. Hani olayları daha iyi, aynen karşılıklı anlaşabildiğini düşünüyorum bu şekilde.
Karşılıklı anlayış.
Hı hı.
Üçüncüyü bilmiyorum.
Belki şeydir, kısa ve şişko olması falan olabilir mi?
Sizde neler var? Siz anlatın. Birazcık.
Yok. Yani bilmiyorum. Üçüncüm yok. Şu an aklıma bunlar geldi.
Çok konuşanlar falan. O da mı yok?
Ya abartmasın ama yani hani.
Anladım. Ben sıradaki soruya geçer misin Batu? <laughs>
Evet. Ben çok güzel bir soru soracaktım ama sohbet beni çok içine aldı. Ben yine unuttum. Heh, tamam. Bir tane sevgiliniz var, erkek arkadaşınız var. Aradan 2-3 yıl geçmiş, yaşlarınız büyümüş. Artık evlilik kararı almışsınız ve evleneceksiniz. Bu arada ilişkinizde her şey çok mutlu. Siz ona çok aşıksınız. Artık ne bileyim, o senin ailenle iyi anlaşıyor, sen onun ailesiyle. Ya aklınıza gelebilecek hayali ilişkinizin içerisindesiniz.
Hı hı.
Evlenme kararını da çocuk yapmak için veriyorsunuz. Zaten birlikte yaşıyorsunuz uzun zamandır. Karşınızdaki adamın spermi verimsiz çıktı.
Hı.
Yani adamdan çocuğun olamayacak. Bu sizin için bir sorun teşkil eder mi? İlişkine devam eder misin? Bu arada adam kesinlikle başka birinden, sperm bankasından bağış çocuk istemiyor.
Evlat edinmek isterdim.
Asla çocuğumuz olmayacak hiçbir şekilde yani.
Evet, senin bir çocuğun olmayacak. Evlat edinebilirsin.
Yani
Ama senin kanında, evet, ama senin kanından bir çocuğun olmayacak.
Evlat edinebilir miyim? Hı, tamam.
sırılsıklam aşıksın. Çok çocuk istiyorsun.
Tamam, hiçbir önemi yok benim için, yapmayız yani. Ya da evlat ediniriz ama <laughs> ya bu kadar sırılsıklam aşıksam.
Spermi verimsizler nasıl alkışlıyor? <laughs>
Ne? Ne alakası var oğlum ya? Ben onun aşkının kuvvetini alkışlarım.
Abi şu an aşık olmadığım bir adam üzerinden yorumlar yapıyorum ama sırılsıklam aşık olduğumu varsayarak
Çok özür dilerim.
Ya her şey
Geleceğe mesaj,
konuşuyorum.
çok güzel gittin. İdeal
evrene mesaj oluyor.
Tam ya zaten şimdi öyle konuşmak istemiyorum ama çocuk da bazı ilişkileri bozuyor zaten.
ilişkin yani.
Çok bir önemi yok, yapmasak olur yani.
Ama Pınar çocuk sevmez zaten.
<laughs> Evet, öyle
Evet
Öyle mi?
demek istemedim ama.
olabilir bu arada.
Hayır, çocuk kesinlikle istiyorum bu arada ama yakın vadede değil yani, atıyorum gerçekten genç anne olmam yani ben. Büyük ihtimal.
Aa.
Bilmiyorum.
Sen?
Önce kariyer diyorsun.
Arkadaşımın yeni bir özelliğini öğrendim.
25 yaşında evlendi, çocuk yaptı falan. <laughs> Yok.
Sen? Yani ne yapardın?
Ya ben çocuk seviyorum da belli bir raddeye kadar seviyorum. Yani hani kendi çocuğum olsa kesin severim.
<laughs> Uzakta dolarsın.
Bir zahmet seversin.
<laughs> Uzaktaysa güzel.
Fotoğraflarda seviyorum işte. <laughs> Yandırgamıyorsak olur.
Ama çocuğum olsun istiyorum tabii ki yani hani. Ama çok geç de anne olmak istemem mesela. Aramızda böyle 30 yaş olsun istemem yani.
O zaman yakında sana
O zaman yakında evlenip çocuk yapman gerekiyor işte. 30 yaşına geldiğinde böyle olmuyor.
Abi 20 kaç yaşındayım?
Evet hayatım, 24
Ablam 30 yaşında
23,
yaşındasın şu an.
işte.
24 yaşındayım aynen.
Birini buldun.
Ben Kasım sonuyum.
2 sene çıktın. Zaten 28.
Ha aynen.
Hemen çocuğu patlattın. 29'da doğdu.
Ya 30 bana çok genç geliyor artık, anladın mı?
Acil birini bulman lazım.
Doğru söylediniz aslında.
Eskisi gibi yani 25 yaşında
Takılacak zaman da kalmıyor.
Evet.
evlen ve çocuk yap gibi bir mantık yok yani.
Aynen.
Artık 35 yaşında falan evleniyor insan.
Ben.
Bu arada ikiniz de çok hoşsunuz. Ben bunu da söylemek istiyorum.
Mersi. Sen de çok hoşsun, sen de çok hoşsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yani ben hoş değilim. Ben onu anladım da.
Sen hoş değilsin.
<laughs> Teşekkür ederim ama yine de. <laughs> O zaman evet, siz kapatın.
O bugünkü programımızı konuklarımız kapattı.
Bu kadardı.
Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Umarım güzel bir video
Rica ederim.
Teşekkürler.
olmuştur. Bu kadar.
Umarım aynen.
Abone olun,
Takip edin bizi, izleyin.
Abone olun, likelamayı unutmayın.
like, comment.
Hiç girmem ben o topa abi.
Comment atın falan. Yapın bir
Bunların
Abone olsun
şeyler.
hepsini yapın.
herkes bence.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yalnız çok güzel çıkıyorsunuz ha yakın ışıkta.
girdik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı, comment atmayı ve likelamayı unutmayın.
Bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bay bay. <laughs>
Canım kardeşim.
Nasılsın hayatım?
<laughs> İyiyim hayatım, harika bir program çektik.
Nasıl bir bölüm oldu sence?
Bence çok keyifliydi. İkisine de sonsuz ben teşekkürlerimi etmek istiyorum.
İlk defa iki tane kadın konuğumuz oldu, farkında mısın?
Bence
Ali ile Mert'ten sonra da ikinci çiftli programımızdı.
evet, bence keyifliydi yani. İki tane çok hoş, çok güzel iki hanımefendiyi ağırlamak bence çok keyifliydi programda.
Bence dört kişi olduğumuzda daha keyifli sohbetler dönüyor.
Bence bunu insanlar yorumlara belirtebilir.
Yorumlarda alalım o zaman bir şeyler. Evet.
O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bir başka programda görüşmek üzere.
Kafaların mimarı.